Bugün sizleri ekspresyonizm dünyasına, duygusal ifadenin sınırlarını zorlayan sanat akımına davet ediyoruz. Bizler ekspresyonizm nedir sorusunu yanıtlarken, diğer yandan yapay zeka tarafından oluşturulan ekspresyonist resimler sizlere eşlik ediyor olacak. Yoğun renkler, çarpıcı kompozisyonlar ve duygusal ifadenin yoğun olduğu bu eserler bakalım siz izleyicilerimizi etkilemeyi başarabilecek mi? Hazırsanız bu ilginç sanat akımının derinliklerini birlikte keşfetmeye başlayalım. Ekspresyonizm, 20. yüzyılın başlarında Almanya'da ortaya çıkan ve duygusal ifadeyi vurgulayan bir sanat akımıdır. Bu akım, sanatın aracılığıyla sanatçının iç dünyasını, duygusal deneyimlerini ve düşüncelerini ifade etme amacını taşır. Ekspresyonist ressamlar, renkleri genellikle gerçekçi olmayan bir şekilde kullanarak duygusal anlatımlarını vurgularlar. Parlak ve canlı renkler, coşkulu duyguları ifade etmek için kullanılırken, koyu ve karanlık tonlar da iç çatışmaları, acıları ve melankoliyi yansıtabilir. Çünkü 20. yüzyıl Almanya'sının içinde bulunduğu siyasal istikrarsızlık ve ekonomik buhran, insanların iliklerine kadar işler. Dışavurumculuk tam da bu nedenle empresyonizme, naturalizme ve pozitivizme bir tepki olarak ortaya çıkar. Ekspresyonizm yani dışavurumculuk, genellikle çarpıcı renkler, şekillerin deformasyonu, sert fırça darbeleri ve abartılı formlar gibi dramatik ve duygusal öğeleri kullanır. Sanatçılar, toplumsal baskılara, iç çatışmalara, acılara ve umutsuzluğa vurgu yaparak duygusal bir etki yaratmaya çalışırlar. Bu akım, sanatın sadece nesnel gerçekliği yansıtmasından ziyade, içsel ve duygusal bir ifade aracı olduğunu savunur. Ekspresyonizm, izleyiciyi duygusal bir etkileşime çağırırken, sanatçının içsel dünyasını anlamak ve deneyimlemek için bir kapı aralar. Gelin şimdi, o kapıdan içeri girelim. Ekspresyonizm akımı, sanatta renklerin gücünü kullanarak duygusal bir etki yaratmayı hedefler. Renkler, ekspresyonist ressamların en önemli araçlarından biridir ve eserlerinde yoğun bir şekilde kullanılır. Bu akımın temel amacı, renkler aracılığıyla izleyicide yoğun bir duygusal tepki uyandırmaktır. Mesela, Munch'un ünlü eseri Çığlık, sıra dışı renk kullanımıyla duygusal bir etki yaratır. Şiddetli sarı ve turuncu tonları, korku ve endişeyi yansıtırken, çarpıcı bir şekilde kullanılan mavi ve yeşil tonlar ise içsel sıkıntıyı ve umutsuzluğu ifade eder. Rus soyut ekspresyonist sanatçı Kandinsky, renklerin ve geometrik şekillerin kullanımıyla tanınır. Sarı, kırmızı, mavi benzeri eserlerinde, renklerin titreşimi ve etkileşimiyle izleyiciyi duygusal bir deneyime çağırır. Renklerin anlamlarını ve etkilerini ustalıkla kullanan ekspresyonist ressamlar, izleyicinin iç dünyasına dokunmayı ve yoğun bir duygusal tepki uyandırmayı bu şekilde başarırlar. Bir başka dışavurumcu olan Paul Klee ise, müzik ve resmi renklerle buluşturmayı başarır.
Bu sıra dışı sanatçının seçtiği renk paletleri, müzikal bağlantılar taşımaktadır. 1930'lu yıllarda kariyerinin zirvesini yaşayan Klee, maalesef 1937 yılında eserlerinden 102 tanesi Naziler tarafından yok edilir. Espresyonist eserlerdeki biçimsel bozulma, sanat akımının bir özelliğidir. Sanatçılar, figürleri, nesneleri ve manzaraları abartılı ve çarpık bir şekilde tasvir ederek gerçeklikten uzaklaşırlar. Bu biçimsel bozulma, içsel sıkıntıları ve duygusal gerilimleri vurgular. Ekspresyonist sanatçılar, enerjik ve sert fırça darbeleriyle resimlerine bir hareketlilik ve duygusal yoğunluk katarlar. Dokulu yüzeyler, eserin duygusal derinliğini vurgulamaya yardımcı olur. Dışavurumculuk, toplumsal ve politik eleştiriyi de içerir. Sanatçılar, toplumdaki adaletsizlikler, sınıfsal eşitsizlikler, savaş ve insanın yalnızlığı gibi konulara odaklanır. Ekspresyonizm, sanatta duygusal ifadenin özgürlüğüne odaklanan güçlü bir akımdır. Sanatçılar, izleyicinin duygusal bir yolculuğa çıkmasını ve iç dünyalarını keşfetmesini hedefler. Bu akımın etkisi, sanat dünyasında hala hissedilmekte ve duygusal bir deneyim sunmaya devam etmektedir. Umarız sizler için hazırladığımız bu video ilginizi çekmiş ve yararlı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.